Başlangıcı iki bin on sekiz yılı Aralık ayında gerçekleştirmiştik. Yurt dışından limuzin ırkı e, hayvanlar gelmişti. Burası sekiz yüz hayvan kapasiteli olarak yapılmıştı. E, şimdi o günden bugüne geçen aşağı yukarı yirmi bir yirmi iki aylık süre içerisinde e, önemli gelişmeler sağlandı. Başarılı çalışmalar yapıldı. E, çok sayıda Allah'a şükür buzağı e, doğumu gerçekleşiyor e, ve sürü şu anda aşağı yukarı e, bin iki yüzü aşmış durumda. Buzağlarıyla beraber e, bin üç yüze yakın, yakın bir sayı söz konusu. E, tabii burası Türkiye'de ender özellikte olan çiftliklerden bir tanesi. E, burada e, damızlık besi e, uygulaması gerçekleşiyor. Damızlık besi uygulamasında e, biz e, ineklerin sütünü almıyoruz. E, bunu tamamen buzağa değerlendiriyor, kullanıyor. Belki bu e, hayvanın doğasına da en uygun olan yöntem olabilir, sistem olabilir. Tabii burada elde edilen buzağların e, bir kısmının e, bizim e, Pınarbaşı çiftliğimize aktarılması gerekiyor. Bugün bu aktarmaya aşağı yukarı yaklaşık elli tane e, artık burada e, yaşını doldurmuş olan e, şeyler, e, buzağlıktan çıkmış dana pozisyonuna gelmiş olan erkek hayvanlar e, Pınarbaşı besi çiftliğimize, Pazarören'deki besi çiftliğimize nakledilecek ve bu bir ilk olacak. E, aslında biz tabii bu sistemi, PANDOĞA sistemini kurarken e, Pazarören ve Gemerek'i değerlendirirken bu anlayış içerisinde yapmıştık. Ve bu anlayışa uygun olarak da ilk uygulamayı bugün gerçekleştiriyoruz. E, buradan e, erkek e, besiler e, Pazarören'i besleyecek. Oradaki ihtiyacımızı bir nebze karşılayacak. Onun dışında e, tabii dişi buzağlar var ya da e, dişi e, materyaller var, hayvan var. E, onlar da çiftliğin kapasitesini aştığı takdirde e, ki şimdi yavaş yavaş aşmaya başladığını görüyoruz. Çiftliğin kapasitesini aştığı takdirde öncelik bu bölge, Gemerek bölgesi çiftçilerimiz olmak üzere talep eden çiftçilerimize e, vereceğiz. E, onların tabii bu e, istekleri çerçevesinde ihtiyaçları karşılanmış olacak. Arkadaşlarımız gerçekten çok dikkat ediyorlar, çok özen gösteriyorlar, e, büyük gayret gösteriyorlar ve e, bu işi en iyi şekilde yapma konusunda e, hem kendilerini geliştiriyorlar hem de uygulamaları yapıyorlar. Ben tabii bu konuda başta e, şirket yöneticilerimiz, müdürümüz ve yöneticiler olmak üzere Buradaki çalışan arkadaşlarımıza bu gayretlerinden, bu başarılarından, fedakarlıklarından dolayı teşekkürlerimi ifade ediyorum. Ee, Allah inşallah zeval vermesin. Bu kuruluşlar başarıyla devam ettiği sürece hem buralara e, yapılan yatırımlar, e, harcanan emekler, işte harcanan ekonomik değerler boşa gitmemiş olur ve Türkiye'de işte bu işletmelerin sayısı arttıkça çiftçilerimize de e, örnek işletmeler olur. Onların ihtiyaçlarını karşılayacak duruma gelir inancındayım. E, şimdi burada böyle bir tabloyu, e, oldukça başarılı, pozitif bir tabloyu görmüş olmaktan dolayı ben de eminim ki arkadaşlarımız da e, gerçekten çok e, memnun, mutlu durumdalar. E, Allah zeval vermesin, böyle devam etsin inşallah.